Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha bir kez daha beraberiz. Ben Mert. Evet arkadaşlar, hepinizin öncelikle Kurban Bayramı mübarek olsun. Ee, bu videoyu muhtemelen bayramın ilk günü izliyorsunuz. Ama bayramda izlediğinize eminim, ilk gün olmasa da. Neyse, lafı fazla uzatmadan isterseniz videoya hemen geçelim. Bu arada aşağıdan video like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet. Bugün başlıktan da gördüğünüz zaten arkadaşlar, istekleri kabul ettim serisinin kaçıncı bölüm olduğunu ben de unuttum. Artık video editlerken <laughs> göreceğiz arkadaşlar. O zaman biz rahatsız etmeden çıkalım ve ilk isteği hangi arkadaşımız atacak bekleyelim. Arkadaşlar ilk isteğimiz Elşan'dan geldi. Bizi takıma davet etti. İlk önce bir rahatsız etmeyi alayım kendime. Buyur kardeşim yazacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dedi ki video çekeceğim, yardım eder misin? Ben de tamam olur diyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> video içinde video çekiliyor. Eyvallah abi dedi. Video artı video olacak dedi. Vallahi video çektiğimizi anladılar bizim galiba. İki kişi daha lazım diyor. O zaman arkadaşlar biz bir video yani oyuna bir girelim, kaydı ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi oyunu anlatacağım size. Video içinde video çekiyoruz şu an. Ben El Primo'yu aldım. Elşan'ı ortaya atacağım. Hop. Allah, yanlış yere attım. Dolsun aksesuar. Doldu. Attım. Vallahi attım. Şimdi bakalım ne yapacaklar. Şeriler saldırıyor arkadaşlar. Bana böyle anlatıldı valla. Şeriler saldıracak. Sonra Mortis, Rosa, Bea gelip kurtaracak onu. Biz de izleyelim şöyle kenardan madem. Ve kurtuldu. Kurtuldu mu? Hop, ben de onu kurtardım arkadaşlar. İşte bu. İşte bu, kurtardık Elşan'ı. <laughs> Evet, o zaman şöyle bir görüşürüz diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdım, görüşürüz dedim. Cevabını bekliyoruz. Onlar hala savaşıyor. Ben de ufaktan kaçayım arkadaşlar. Şöyle tekrardan rahatsız etmeyi açıyorum ve bakalım ilk istek, ikinci istek kimden gelecek arkadaşlar, bekliyoruz. Derken oyun delisinden geldik, kabul ettik. Buyur kardeşim yazayım. Bence video olduğunu anladı zaten de. Evet, o da selam abi yazdı. Hatta gülücük de koydu. Video olduğunu anladı. Bakalım ne yazıyor şu anda. Maç atak mı? Emoji atayım. Bu arada arkadaşlar kulübümüze de gelebilirsiniz. Ekranda zaten kulüp etiketini görüyorsunuz. V P iki C V sekiz sekiz C gelebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler abi dedi. Evet, şimdi hangi haritada oynayacağız ona göre de bir karakter alırız arkadaşlar.
Yazıyor, bakalım ne yazacak. Video biliyorum, like atsınlar, çaktırma. <laughs> Ben dedim arkadaşlar video olduğunu anladı diye. <laughs> Bari bunu gönderelim de video olmadığını inandırabiliriz belki. Like atmayı unutmayın ama. <laughs> Değilse de atsınlar diyor. Evet, like atabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım hangi etkinliği seçecek? Kafatası Deresi. Düşük bir kupalı karakter alalım da çok fazla <laughs> gitmesin kupamız. Bel alalım. Bel nerede? Burada. Allah, o da bel aldı. Dur ben değiştireyim. Ben ne alayım? Cin alayım. Evet, hadi bakalım. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Bari videoda kazanalım da rezil olmayalım ya. Evet, internette bir şey olmasın. Hayır. Güzel bir şey yok. Sembol oldu ama bir şey yok. Güzel. Alalım kutuları. Alalım alalım alalım. Hop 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 hop. Bir dakika, ben internet sorununu çözüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben kaçayım yavaştan yazdım. O da bakalım ne yazıyor. Video olduğunu <laughs> anladı zaten. Şimdi gidebilirsin abi dedi. O zaman çıkalım odadan. Ee, bakalım üçüncü arkadaşımız kim olacak? Onu da bekliyoruz arkadaşlar. Derken adı neymiş? Katılamadın, takım dolu diyor. Neyse. Evet, geldi. Bu sefer de Niko geldi arkadaşlar. Hepsi video olduğunu anladı bence de, bakalım. Selam abi diyor. Ben buyur kardeşim yazayım. Nasılsın diyor. İyiyim yazayım. Evet, yazdım. Bakalım ne diyecek. İnşallah iyidir. Yani. <laughs> Sağ ol, ben de iyiyim dedi. Maç atak mı? Evet dedim. Nikola bu arada arkadaşlar güzel oynuyor. Yine kafatası deresi. Ben de bel alayım bari buradan. Biraz önce alamadık. Bu sefer alırız arkadaşlar. Umarım bunu kazanabileceğiz. Biraz önce de kazandık ama ilk ikiye girmedik. Bu sefer ilk ikiye gireceğiz umarım. Hop. Sen oradakini al, ben yukarıdakine gideyim. Nico'yu ben takip edeyim arkadaşlar. Dur oraya bir şey atayım. İşte bu güzel. Ama ben öleceğim, öleceğim. Hayır hayır hayır. Dur orada Baz var. Baz'a vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. İşte bu öldü. El Primo gel. Ah be. El Primo demişim. Search El Primo nereden çıktıysa. Orada bir tane sekiz bit var. Vurdum bir tane. Ama bir tane daha vuramadım maalesef. Şunu alabilecek miyim? Hop ultimi attım. Ulan bir vuruşluk canı kaldı. İşte bu güzel, öldü. Şöyle ateş ettim. Ah be. Buradaki cini alırsak çok güzel olacak arkadaşlar. Dur Niko, geldim yardıma.
Alabilecek miyiz? Orada bir Jesse doğdu. Karl'mış. Karl mı Jesse mi lan o? <laughs> Karl'mış. Karl'la Jesse'yi karıştırma, karıştıran da ne bileyim ya. O tarete bir ateş edersem işte bu. Ve sekiz biti burada öldürdük. İşte bu, birinci olduk arkadaşlar. Çok güzel. Evet, o zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşımıza da ben kaçayım diyeyim. Evet, ellerine sağlık dedik. Teşekkür ederim. O da gayet güzel oynadı arkadaşlar. Bakalım ne yazıyor. Tamam, kendine iyi bak, görüşürüz yazdı ve çıktım arkadaşlar takımdan. Kendimi rahatsız etmeye aldım. Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.